Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing'in ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Evet, e, bir, video, bir, bir önceki videoda söylemiştim. E, farklılık olsun diye bir araba serisi başlatacağım demiştim. E, aslında ben bu seri ismini yorumlara bırakacaktım ama unuttum. Şöyle yapalım. E, bu ilk bakış videosu eğer izlenirse, hoşunuza giderse devamı gelir. İzlenmez, hoşunuza gitmezse devamı gelmez. Oyundan kısaca bahsedeyim. Oyunda şu gördüğünüz cibiliyetsiz adamı hiçbir şekilde yere değmeden gidebildiğimiz kadar metre götürmek ve benzinimizin bitme sorunu da var. Yani birbirinden farklı araçlarla, hatta şöyle göstereyim, bir de yükseltme yapabiliyoruz. Kendi garajımızı da oluşturabiliyoruz galiba. Ve birbirinden farklı haritalarla da oynayabiliyoruz. Şimdi fazla bir zaman kaybetmeden ben birkaç el attım. Hatta burada görev varmış abi şurada. Ben bir görev bile biriktirdim yani. Bir görev bile yaptım. Topla yirmi beş tane yakıt diyor. Şimdi o görevi bir geçelim abi. Aha da gördüğünüz bu cibiliyetsiz. Kafası yere değmeden abi. Gidebildiğimiz kadar metre bak. Mesela ben bir önceki elde tek turda abi altı yüz elli altı metre gitmişim. Vallahi helal olsun. Şimdi şöyle. Aslında yükseltme yapabilirdik. Evet, yükseltme yapabiliyoruz. Ben unuttum onu. Yükseltmeler yaparız abi. Güçlendiririz şöyle aracı. Araç var ya, gımıl gımıl abi. Yerinde durmuyor. Adeta şey gibi, kanguru gibi zıplayıp duruyor. Bu arada bayağı bir para veriyor. Bu mücevherleri ne yapabiliyoruz acaba? Zıp. Lan oğlum adam akıllı git, ne yapıyorsa bu hareket yapıyorsun lan. Evet abi, rekorumuza yaklaştık. Orada var ya, çıkamamıştım. Vallahi araç kalmıştı hık deyip. Dur lan dur. Dur lan dur. Ağzını yırttım lan valisi. Hemen ölmek için uğraşıyor ha. Şuraya dikkat oğlum, yavaş. Altı azdı. Aha kaldık. Burada net kaldık, ben söyleyeyim arkadaşlar. Ben buraya nasıl geçmişim ya? Allah Allah. Abi çok ilginç. Ben buraya nasıl geçmişim? Şöyle bastır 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 bastır. Ha tamam, böyle geçmişim, okey. Okey. Lan bebeğim geçersin buradan da, o kadar da değil anasını satayım. Şöyle öne vur, öne vurma, öne vurma, öne vurursan çıkamayız ha. Tek teker şeklinde çıktık abi, çok güzel. Bas lan bas. Oğlum az git lan biraz. Heh. Sakin. Ya Allah. Bas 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 bas. Sakın buralarda kalayım deme oğlum bak. Rekoruma kadar gitmem lazım benim. Arkadaşlar rekorum şurada. Araç. Ne oluyor araç? Sapıttı araç. Aa, aa burası. altı yüz elli üç metre. Zink. Aa geçtim. Aa buraya geçtim lan. What? Hiçbir yükseltme yapmadan halde geçtim. Nasıl oldu lan bu? Allah Allah. Demek diğer el zor olsaymış şimdi geçiyor. Abi abi dur. Abi abi. Oğlum manyak mısın sen? Dur. Dur lan, benzin bitecek dur. Sol üstte gördüğünüz benzin arkadaşlar.
Şöyle aha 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 öleceğim lan, dur. Son bir kez zink. Üh. Ne yaptı la bu? Cibiliye size bağlı sen ya. Nasıl becerdin bunu sen ya? Ağzını yırttım ya. Yakıt kalmadı diyor. Püh. Ağzını kırdım. Abi ne yaparız ne yaparız? Ee, aslında yeni araba alabiliriz. Yeni araba alabiliriz. Evet. Ama neden olsun? Motor. Bir adet motora. Bir adet daha motora. Belki bir tane daha motora verelim abi. Biraz buna. Biraz buna. Biraz da dört V D'ye verelim abi. Şuna verelim. Bir tane daha verelim abi. Yapıştır. Kesinlikle böyle yapıştır. sekiz yüz metre abi. Bekle beni, geliyorum. Oo, çok güzel geldik vallahi buraya kadar. dört yüz metre geldik bile abi, ne güzel. Burada bir yerde bir sıkıntılı yer var. İnşallah oraya geçeriz ya. Burası. Burası mıydı lan? Ha burasıydı evet. O geçtik, iyi güzel lan. Normalde burada takılıyorlar araç. Mal gibi abi. Bu sefer hayret. Bir zahmet geçsin anasını. O kadar yatırım yaptık araca lan. Allah Allah. Aha burası gene. Zıp. Geç lan geç. Heh. Aferin ulan cibilis. Aha. Burasıydı abi. Aynen. Araç abuk sabuk hareket yapıyordu değil mi? Ha şimdi işte çok güzel. Zıpla bas lan bas. İn aşağı abi. Şurada benzin bidonu var. Thanks. Oh! Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun sen? Ağzını yırttım da bari sen ya. Lan beş yüz lira kaldı geride ya. Neyse olsun. Şurada bir adet daha şey var. Onu da almak istiyorum. Oo! Ulan bas lan bas. Heh. Abi on dört bin mi verdi oyun bize? Niye o kadar az verdi ki? üç, iki, bir. Bas lan bas. Bas lan bas bas bas. Ağzını yırttım da bari sen ya. Çıkmayacağım diye uğraşır adam ya. Aferin. Ağzını yırttım ya. Dikkat lan dikkat. Oğlum ağzını kırdım bu çocuğu ya. otuz üç bin lira. Yok abi bunlardan bize hayır yok. Topla yirmi beş yakıt. İki tane yakıt kalmış. Şunu bir yapalım abi hemen. Bir tanesi burada. Güzel. Bir tanesi de burada. Şimdi ölebiliriz abi. Güzel. <laughs> Çok güzel, tamam. Şimdi bize bayağı bir para vermesi lazım oyunun. Çünkü görevi yaptık yani. Şuradan. Görevler şuradan alınıyor. Topla yirmi beş yakıt. İstek yap. yüz bin lira, yüz taş, bir adet de boyamız. Tamam. Ee, gerçekleştirme para. Bunu biz iptal etmek... Ana yanlış ettim la. Gerçekleştir iki boyun parendeleri. Buna bakarız. İki boyun parendesi ne la? Ben bir yer acaba şey bir şey yapmıştım. Bir saniye. Deneme yapacağım arkadaşlar, bir saniye.
Ee, şurada bir deneme yapayım ben. Şurada. Heh. At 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 at. Heh. Evet. Takla atarken ölmemiz lazım. Evet. Aynen. Bakayım. Aynen. Kesinlikle böyle abi. Takla atarken ölmemiz lazım. O bizden bunu istiyor. Şuradan abi hemen. Bir tane daha aynısı yapmam lazım. Acilen. Şurada deneyelim bir. Yap lan. Atla takla at. Ağzını yırttım. Cibiliyetse bağlı sen ya. Heh. İki tane boyun parantezi mi? Yok, normal perende oldu, güzel. Abi çok güzel. Lan neye bastım ben kardeşim ya. Heh. İstek yap. Kesinlikle mi yap? Ne kadar? yüz bin. yüz taş. Çok güzel abi. Çok güzel. üç yüz yirmi bin. Şimdi arkadaşlar benim aklımda bir fikir var. Şöyle yeni haritamızı açalım. Bir tane yeni haritamız olsun. Sezonlar abi. Ne kadar harika bir dünya diye düşünen Bill sezonların dik yokuşlarına doğru giderken gazı keser. Bill kim lan? Bir de arkadaşlar ee, şurada ay haritası çok böyle merak ettim nasıl bir şey olduğunu. Ay derken acaba ayın üstünde falan mı geziyoruz? Onu çok merak ettim. Hiçbir dağ adamın henüz ayak basmadığı yere git. Farklı yer çekimi sayesinde yepyeni hünerler sergile. Hmm, olabilir. Ve motocross bisikleti abi. Bir adet de bunu almak istiyorum. Bu etkileyici turbo motocross bisikletiyle yokuşlarda yarış. Yarış ne? Yarış. Tamam abi, ben ikna oldum. <laughs> Şimdi gelelim yükseltmeye. De para kalmadı. <laughs> E, motocross bisikletimiz abi, motor yükseltelim mesela. Bir tane bu. O para bitti. Abo. Tamam, bu ay haritasında bir deneyelim o zaman abi bunu. Neden olmasın çünkü. Hadi bakalım. Oo, hakikaten şey var ha. Yer çekimi. Şey, e, bir dakika dur. Havadaki... Oo, deli gibi para kazanıyoruz. Oo, vay oğlum, ben şu an para kazanmanın yolunu buldum lan direkt. Allah Allah. Acaba şu an oyundaki en önemli haritayı mı aldım ben? Öyle bir şey mi oldu acaba? Yalnız benzini kaçırdık abi. Benzin lazım. Benzini kaçırmayalım, dur. Burada burada dur. Allah dur. Atla takla at takla at. Aferin lan cibiliyesiz. Yok ne abi, takla atmak yok. Yok abi, kesinlikle atmıyoruz, evet.
Çok güzel para veriyor. kırk dört bin liramız oldu la. Evet. İyi ki de bu haritayı açmışım abi. Yok abi, kesinlikle atmayacağız takla. Uç lan uç. Oo. Mis abi mis. elli üç bin lira. Oo. seksen bin lira yaptık lan. Lan çık lan çık şuradan. Çık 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 çık. Ağzını yırttım çık. Lan dur benzin al lan dur dur dur. Ağzını yırttım dur benzin. Benzin abi, benzin olmadan olmaz. Kesinlikle mi olmaz? Çok güzel. İyi Allah. Uh. Uç bakayım. Az kalsın kafa gidiyordu ha. Az kalsın kafa gidiyordu. Ya Allah. Buradan nasıl olacak? Çık lan çık. Lan dur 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 dur. Manyak dur. Ne yapıyorsun? Oğlum dur. Çık çık şimdi. Aferin lan. Sakin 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 burada. Şunu şunu bir alalım. Oğlum dur lan dur. Ağzını yırttım. Bu kadar yırttım. Nasıl bayıldın lan burada? Cibiliyetsiz. Neyse abi ben ikna oldum. Araç güzel. Araç çok güzel hem de. Şimdi ee, bir motora verelim abi. Şuna ver. Bir tane daha buna ver. Bir tane daha buna ver. Bir tane daha buna ver. Belki bir tane daha buna verebiliriz. Belki ucundan bir şey verebiliriz. Güzel. Şimdi sezonlar abi. Yapıştır. Vay bak bak farklı bir yere benziyor. Bu arada motor bayağı hızlandı baksanıza. Taklatabiliyor muyuz? Yok kesinlikle hayır. Güzel. Şunu da ver. Oo dikkat dikkat dikkat. Oğlum daha ilk başta ölme la. Aha. Sular var. Yo buzmuş. Allah Allah çok ilginç abi. Bak kafa vurup bayılmadık. Dikkat lan dikkat. Şuna bak kafayı sıyırdı bildiğin ya. Oo farklı yer. Aa top var. Topçuk bizimle geliyorsun. Gelmedi. Lan suya değme dur. Suya değince yavaşlıyor araç aynen. Yok. Aha biraz daha top. Neyse ben gideyim. Toplarla işimiz yok ya. Oo uç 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 uç. Uç lan uç. Hemen çık hemen çık. Suda çok yavaşlıyor karakter. Oyun yani araç. Güzel. Bir hedef noktası daha yaptık ve on altı bin lira. E işte abi güzel güzel. Sakin. Ya Allah. Dur dur dur. Benzin var dur. Benzin kaçırmayayım dur. Ha benzini ver, ağzını yırttım. Benzini ver. Thanks abi çıkabiliriz. Çık çık çık. Çıkarız inşallah motor. Çok güzel abi. Çok güzel. Sonbahara geldik galiba. Lan dur. Oh. Ne oldu lan orada? Abi kaydı izleyeceğim, orada ne olduğunu çok merak ettim. Adam kaçta göre arasında zink deyip gitti la. Allah Allah. Adama bağlı sen ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer oyunu beğenirseniz devamı gelir. Yorumlara abi fikirlerinizi bırakın. Şimdilik <laughs> yanlış yere bastım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.